Benim sorum şu. Kastamonu'nun bir köyünde uzun süre görev yaptım diyor. Köyümüzün ihtiyar heyeti, hocam köyümüze ve şu tarlayı ek demişler. Yani bir tarla işaret edilmiş.
Evet.
Herhangi bir ücret de talep etmiyoruz dediler. Ben de o tarlayı ektim, biçtim. Nihayetinde öğrendim ki bu tarlayı hiç çocuğu olmayan bir hanımefendi camiye vakfetmiş. Şimdi ben bu tarlanın ekim ücretini köyün camisine vermem noktasında bir tereddüte düştüm. Hürmetle soruyorum bu soruyu. Cevabınıza göre de hareket edeceğim demiş.
Vakıf mallarına son derece dikkat etmek gerekiyor. Eğer bir insan bir malı vakfetmişse, bir tarlayı veya herhangi bir mülkü vakfetmişse onun şartlarına riayet etmek gerekiyor. Burada şayet bu tarla camiye gelir olsun diye vakfedilmişse, diğer köylülerin hoca efendi sen burayı ek, senden bir şey talep etmiyoruz demeleri hiçbir mana ifade etmez. Dolayısıyla buradaki hoca efendinin bu tarlanın rayiç geliri neyse, bedeli neyse o kadar bir miktarı camiye ödemesi gerekir.